Başlık, Susamış Yansıma. Ormanın sessizliği ağır bir örtü gibiydi. Yalnızca ayaklarımın altındaki kuru yaprakların hayaletimsi hışırtısıyla bozuluyordu. Yerel efsaneye göre, dilek kuyusu vaat eden unutulmuş bir yolu izleyerek çok derine girmiştim. Bana kuru bir kuyu olduğu, ancak onu arayacak kadar cesur ya da aptal olanlar için özel bir büyüye sahip olduğu konusunda uyarılmıştım. Merak, o eski ve inatçı düşman, beni oraya kadar sürüklemişti. Sonunda, onu buldum. Hayal ettiğim heybetli anıt değil, yosunla kaplı taşlarla çevrili, yerde karanlık ve göze çarpmayan bir ağızdı. Etrafındaki hava soğuktu, neredeyse elle tutulur, kasten görmezden geldiğim buz gibi bir uyarıydı. Kenarına diz çöktüm, kalbim korku ve beklenti karışımıyla çarpıyordu. Kuyu gerçekten de kuruydu. Ama boş değildi. Derinlerde, karanlık mutlak bir karanlıktı, ışığı emen yıldızsız bir uçurumdu. Söylentilere konu olan büyünün herhangi bir izini aramak için biraz daha eğildim. Sonra, onu gördüm. Bir yüz. İçinde ölçülemeyen derinlikte yansıyan, minyatür solgun bir ay. Benim yüzümdü ama korkunç, temelde yanlış bir şeyler vardı. Gözler çok parlak, neredeyse ateşliydi ve dudak kenarında beliren gülümseme soğuk, yırtıcıydı. Bunun bir yanılsama, ışık ve gölgelerin bir oyunu olduğuna inanarak gözlerimi kırpıştırdım. Ancak yüz hala oradaydı, içgüdüsel olarak geri çekilmemi sağlayan bir yoğunlukla bana bakıyordu. Kuyudan çocuksu, tatlı ve ballı bir ses yükselerek baskıcı sessizliği bozdu. Oynamak ister misin? Hava daha da soğudu ve daha önce ensemde bir gıdıklanma olan korku, kalbimi sıkan buz gibi bir yumruk haline geldi. Kalkmaya çalıştım ama bacaklarım yere kök salmış gibi ağırlaştı. Kuyudaki yüz daha da gülümsedi ve hala çocukça olan ses daha ısrarcı hale geldi. Gel oyna. Aşağısı eğlenceli. Uzaklaşmam gerektiğini biliyordum. Varlığımın her lifi o lanetli yerden kaçmak için çığlık atıyordu. Ama felç olmuş, yansımamın grotesk görüntüsüne hayran kalmıştım. Ses davetini bir kez daha tekrarladı, ancak bu sefer bir şeyler değişmişti. Çocuksu tatlılık kayboldu, yerini toprağın derinliklerinden geliyor gibi görünen boğuk bir homurtu aldı. Oyna gel. Ve sonra, bozulma. Beni yansıtan yüz bozuldu, cilt kuru kil gibi çatladı, gözler kanlandı, ağız keskin dişlerle dolu grotesk bir sırıtışla açıldı. Artık benim yansımam değildi. Başka bir şeydi, karanlıkta yaşayan canavarca bir şeydi. Kuyudan cehennemvari bir kükreme çıktı, ayaklarımın altındaki toprağı titreten bir ses.
Beni uçuruma çeken görünmez bir güç hissettim, karanlığa sürükleyen amansız bir baskı. Tüm gücümle savaştım, toprağa, hayata tutunmaya çalıştım. Parmaklarım nemli toprağa gömüldü, umutsuzca bir dayanak noktası aradı. Ama güç çok büyüktü. Kuyuya doğru çekiliyordum, deforme olmuş yüz giderek yaklaşıyor, sonsuz bir kabusun sözü ifadelerine kazınmıştı. Son bir çaresizlik eylemiyle gözlerimi kapadım ve çığlık attım, ormanda yankılanan ilkel bir dehşet çığlığı. Gözlerimi açtığımda yüz kaybolmuştu. Kuyu yine karanlık ve sessizdi. Ancak dehşet hissi hala oradaydı, omurgamdan aşağı inen kalıcı bir ürperti. Titrek bir şekilde ayağa kalktım, bacaklarım titriyordu, vücudum soğuk terle kaplıydı. Koştum, daha önce hiç koşmadığım gibi, arkama bakmadan, nereye gittiğimi umursamadan, sadece o lanetli yerden uzaklaşma zorunluluğuyla koştum. Medeniyete geri döndüm ama kuyunun dehşeti beni takip etti. Karanlıkta kendi yansımamı görmekten korkarak ışıklar açık uyudum. Bir gün tıraş olurken aynanın önünde durdum. Yüzümü inceledim, kuyuda gördüğüm canavarlığın herhangi bir işaretini aradım. Normal görünüyordu. Fazla normal. Sonra onu duydum. Zor duyulan ama açıkça anlaşılabilen bir fısıltı. "Oynamak ister misin?" Aniden döndüm, sesin kaynağını aradım. Ama yalnızdım. Fısıltı tekrarlandı, bu sefer daha yüksek sesle, aynadan geliyordu. Yavaşça, yansımam gülümsedi. Benim gülümsemem değildi. Kuyuda gördüğüm soğuk ve yırtıcı gülümsemeydi. Dehşet beni tekrar sardı, daha derin, daha içgüdüsel bir şekilde. Geriye doğru sendeledim, halıya takılıp yere düştüm. Aynadaki yansımam hareket etti. Normal bir yansıma gibi değil. Kendi başına, kendi iradesiyle, eylemlerimden bağımsız olarak hareket etti. Bana doğru bir el uzattı, solgun ve kemikli bir el, uzun ve keskin tırnaklı. "Zaten oynuyorsun," diye fısıldadı yansımam, sesi cehennemvari bir kükremeye dönüşmüştü. El bana dokundu. Vücudumdan aşağı buz gibi bir soğukluk aktı, beni felç etti. Oda karardı ve karanlığın ölçülemez derinliklerine çekilirken, batıyormuşum gibi hissettim. Ve sonra, sessizlik. Ama barışçıl bir sessizlik değil. Ezici bir sessizlik, sonsuz bir dehşet vaadiyle dolu. Bir yerlerde, karanlıkta, bir çocuk soruyor, "Oynamak ister misin?" Ve kabus yeniden başlıyor. Kuyu bekliyor. İntikam susamış yansıma da. Çığlığı sonsuza dek karanlıkta yankılanacak.